Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Skibidi Toilet yetmiş altı Part iki çıktı ve bugün hep beraber izleyeceğiz. <clears throat> Y-, e, izlemedim yayına bırakmak için. Ben size dün demiştim bu gece çıkabilir, yani her an bir, bir, bir gece ansın çıkabilir dedim. Sen Dafuk da ısıntatıp duruyordu ve sonunda attı. Sesim biraz garip, sebebini bilmiyorum. <coughs> Yani neden böyle bilmiyorum. Ee, dediğim gibi izlemedim sizinle birlikte.
Sesim biraz
Garip, sebebini bilmiyorum. <coughs> Yani neden böyle bilmiyorum.
kendimi duyuyorum, bir saniye.
Ee, heh. Ee, sizinle birlikte izlemek için izlemedim arkadaşlar. Ve hep beraber bugün tepki yiyeceğiz. Bittikten sonra da arkadaşlar on üç, e, çift sıfıra yetişir mi bilmiyorum, on üç yani bir iki gibi de teori videosunu atacağım, haberiniz olsun. Ee, yani spoiler vermeyin, şimdi hep beraber başlıyoruz. Yayına like atmayı, yani video like atmayı unutmayın, sonunda izliyorsanız abone de olabilirsiniz. O zaman çok bekletmeden abi başlayalım. Ne dediniz? Başlayalım o zaman. dört dakikalık, dört buçuk dakikalık bir bölüm. Sesim birazcık garip, dediğim gibi sebebini bilmiyorum, o zaman başladım. Go. <clears throat> Niye sesim böyle bilmiyorum ya. Evet, bölümde en son kaldığımız yerdeyiz. İlk kez izliyorum gerçekten sizinle birlikte. İlk tepkimi göstereceğim. Aha, T V Man. Ne dedi? Bir saniye, alt yazıyı açalım. <clears throat> Unut onları. Onlar işe yaramaz. İşte bak. Al işte bak. T V Man'ler alıyor. Bu işe yaramaz çöp hakkında endişelenmeyi bırakın. T V Man'ler silahları alacak. O yüzden işe yaramaz. Onları bırakın diyor. Bak bak. Çekil yem. Örnekler daha önemli. Bak işte alıyorlar. O yüzden önemli değil diyorlar. T V Man'lere yarayacak çünkü o. Ekip içi iş anlaşmazlık çıkacak biliyorum. T V Man'ler bir şey yapacak. Gel gel. Ne oldu? Aha. Hadi embesiller bizi tekrar bulmadan önce. Ne? Şehirden mi kaçıyorlar? Al işte. Al işte. Ekip abi iç anlaşmazlık çıkacak diye kaç kere söyledim. Ekip kaçmaya çalışıyor, bizimkiler de onları engelleyecek sanırım köprüyü patlatıp. Lan ne oluyor? <clears throat> Yanlış anlamadıysam ekip kaçmaya çalışıyor. Bir ekip. Bunlar da onları engelleyecek. Yani muhtemelen öyle bir şey olacak. Patlat abi, patlat. Abi tuvaletlerle dostuz ya, çok iyi. O glitch tuvalet mi o? Yok. O ne lan? Oo, Dafuk kankam sağ olsun oradan bir vurdu. <laughs> Dafuk kankam yardım ediyor bayağı. Ya da bilmiyorum, glitch, Dafuk, Dafuk gücüne sahip bir glitch var.
Aa geldi. Geldi, Astro geldi. Ölme, ölme. Kötü oldu bu, kötü oldu. Astro'ya bak lan. Abi ne oluyor şu an? Bu sefer sağlam bölüm yapmış bu sefer, evet. Bu sefer sağlam bölüm. Öldük mü? Yaşıyoruz, yaşıyoruz. Hala yaşıyoruz. Dayanın. Dayanın tuvaletler. Kameramanlar. Aa geldi. Astro taşıyıcılardan biri geldi yine. Yine bir astro taşıyıcı. Abi koşun, öleceğiz, koşun. Hayatınız için koşun. Yandık. Abi bu nasıl kumpas? Bu nasıl kum... Buraya kadardı. Evet. Aa lan şey... Aa. Hayda. Yeni karakter, yeni astro kadın, bunu söylemiştik. Bayağı güçlü ya. Yapma. Abi hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır. Yapma, yapma işte, yapma onu. Kolları yok, bacağı da gitti. Bu olmadı hocam. Skibidi. Bu olmadı hocam. Bu espri olmadı hocam. Abi çok güçlü ya. Ya biz ne yapacağız bunlara karşı? Biz bunları nasıl yeneceğiz abi? Her her dakika yeni bir astro toilet geliyor. Yeni Şibidi şibidi. Skibidi. Lan ne anlatıyorsunuz? Bak bir de göz kırpıyor. Abi. Gülay e, yirmi T L başlamış, teşekkür ederim. Critical damage. Yani üzücü bir bölüm. Üzücü bir bölüm. Üzücü bir bitiş. Demiştik zaten bu bölümün sonunun iyi bitmesini beklemeyin demiştim. Artı olarak da yani e, Astro, yani kadın geleceğini söylemiştim. Astro Toilet mi gelecek artık onu bilmiyorduk. Astro Toilet'miş. Orada bir kö- kötü bir şaka var. Onun dışında şurayı bir anlamadım. Şurayı bir anlayanlar anlatabilir mi abi? Bak.
Hadi embesiller bizi tekrar bulmadan önce. İşte bak burada ekip kaçmaya çalışmıyor mu? Hatta bak açıklamada da şey yazıyor. Kameraman diyor ee, şey diyor, kameramanlar diyor şehirden kaçmaya çalıştı diyor. Evet. Evet. Bu map o map mi acaba? Evet. Aa, oha! Benim Titan Speakerman gelişiminde kullandığım harita Skibidi Toilet yetmiş altı Part ikinin haritasıyla aynı harita. Yani arkadaşlar benim en son attığım Titan Speakerman gelişimi var ya. Orada ben bu haritayı kullandım ve Dafuk da aynı haritayı kullandı. Oğlum ben neyim lan? <laughs> Gerçekten yani e, bu karakteri çok konuşacağız bu karakteri. Bak alnında bir simge daha var. Astro'nun simgelerini biz konuşmuştuk. Yani Astro'lardan kaçıyorlar. Şehirden kaçmaya çalışıyor, evet. Titanlar niye dört bölümde? Titanları yetmiş, yetmiş yediye saklıyor sanırım. Part üç gelmeyecek muhtemelen. Çünkü burada bayağı fix bir şekilde bitti. Bu arada şunu açayım. Yetişti mi? Yetiş, yani yetişti bak ha. Ee, şehirden kaçıyorlar aynen. Yani abi şunun denk gelmesi de gerçekten ben Titan Speakerman gelişiminde bu haritayı kullandım. Dafuk da bu şeyde şeyi kullanıyor. Mace Freddy var. Ne alaka? T-Man hızlı olun diyor, kaçır, kaçırıyor. Lash T-Man kaçırıyor, embesiller gelmeden diyor. Bizimkileri seviyor. He, kaçmayın işte, kaçmayın. Niye kaçıyorsunuz? Full episode gelecek. Bence de full episode gelecek. Bir iki de e, açıklama var. Abi açıklama diyorum. Yeni, yeni yenilik yapar. Mace Freddy nerede var? Onu söyle bakayım, ondan sonra teori videosunu yapacağım. Freddy nerede var? Herkes Freddy var diyor. Nerede? Şaka yapıyorsun. Sana gözükmesi evet, Titan T-Man galiba Speakerman'in yanında. Aynen, birlikte gelişiyorlar muhtemelen. Çenesinde bir sembol, o da yukarıya gösteriyor. Mace Freddy sandalye. Sandalye gözüktü mü ya? Şey, şey, siz ondan dolayı Freddy diyorsunuz sanırım. Nerede? Onu söyleyin, teori videosuna geçeceğim. Abi Freddy var diyorsunuz da Freddy nerede onu söyleyin. Trollüyorsanız direkt kapatacağım, devam edeceğim. Şey, teori videosuna geçeceğim. Glitch olan yeşil şey sandalyeydi. Oha! O zaman sıkıntı. Oğlum oradaki yeşil destek sandalyeden mi geliyordu? Demek ki Dafuk o. Freddy değil, demek ki Dafuk. Yeşil şey sandalye Mobi'nin videosunu izle. Bakayım bir saniye. Bekle. Mobi. Çok uzatmadan hızlıca kapatacağım yayını. Abi Mobi video atmamış ki Mobi.
Hi.
Ha, atmış.
Hi everybody, you're on Mo. Hi every for that, and I think that in the future we will be were able to repel their attacks and were helped by.
Bakıyorum şu an.
I saw that this character was a chair. Yes, look for yourself, it's a real computer chair.
Evet. Şeymiş.
But is the new race a chair?
Koltukmuş bakın.
I think the chair is some kind of an additional attribute. The underlying organism or device or character that controls the chair is either on it or somewhere safer and remotely controls the chair and protects the agents.
Evet. Koltuk yapıyormuş lan. Koltuk yardım ediyormuş.
But again, that's just my theory. Back to the episode. Despite
Yani evet, ekibi koruyor. Tamam. Ee, so iki kırk soldaki ev.
Abi sıfır yedi varsa ben kafayı yerim bak. Soldaki ev. Oha! Lan Dafuk mu bu? Dafuk mu bu? Dafuk Dafuk. Oğlum sıfır yedinin modeline de çok benziyor. Bak sıfır yedinin saçı kısa. Abi. Dafuk değil mi bu? Dafuk ya, Dafuk. Ama şimdi Dafuk koltukla yardım ediyordu. Bu nereden çıktı buraya? Ama ışınlanmıştır. Abi Dafuk mu bu? sıfır yedi kahverengi ceket. Yok sıfır dokuzun kahverengi. sıfır yedi şey ee, motorcu ceketi gibi. Abi bu Dafuk mu sizce? Vallahi bak sıfır yediye benziyor. Ama yok ya, sıfır yedide takım elbise yoktu ki. Bu, bu, bu adamda takım elbise var sanırım. Ama gerçekten modeli sıfır yediye benziyor. Stick Dafuk mu sordu sordu. Ne dedi ne sordu? Söyleyeyim, bitireceğim, kapatacağım şimdi yayını. Large cameraman tabletine baksana, Mace Freddy'nin bölgelerine benziyor. O e, default model muhtemelen ya. Yani aynı model. Aynen. Aynısı aynısı. Modelin aynısı. Ama belki şöyle bir şey çıkarabiliriz. Yani model muhtemelen aynı model. Yani aynı modeli kullanmış ama bir saniye arkadaşlar. Mail sıfır yedi yazsam. Part iki lazım bize. Part iki. Part iki.
Despite all the help the
Sus. Ha.
Who need
Burada mıydı bir saniye? Bir tane haritada gözüküyordu şey, e, evrenleri gösterdi harita.
causing destruction on every race his
Abi sıfır yediye de benziyor ya. Ya bir tane şeyde gözüküyordu o evren şeyi. Hangisi neresiydi ya? Acaba şu mu? Dur. Birinci bölüm müydü? Hemen bakıyorum.
finally.
Aha. Yani bakın, bakın arkadaşlar. Ee, sıfır yedinin bulunduğu mekan ve burası. Aynı yol mu? Aynı yol değil. Yo, aynı yol. Hatta ee, bir saniye. Şey değil mi işte? Şunun ters çevrilmiş hali değil mi? Bakın şu yol şöyle daha beyaz duruyor. Hayır, hayır. Neyse ne işte bu orijinal şey. Miss sıfır yedi astro olarak sıfır yedi. Abi acaba şu sıfır yedi mi ya? Oha. Neredeydi? iki iki kırk. Abi Dafu'a da çok benziyor. Bak ya Dafuk ya da sıfır dokuz. Çünkü sıfır yedinin takım elbise yok. sıfır dokuz olabilir. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben şimdi teori videosuna geçeyim. Bunu orada konuşuruz. Ee, şeyde bir gibi iki gibi teori videosu gelecek, ilk gösterimini açarım zaten. Sigda Fukuma soru sorsun. İşte ne sordu sandalyelik onu da söylerse onu da eklerim videoya.
Mesfedi yok, DaFuq Boom da yok. O, o birisi abi. O, o abi biri mi? Arkadaşlar Stick. Yine bir DaFuq Boom röportaj yayını gelecek ki bu gidişle. Ne zaman konuştu ki?
Skibidi
Aa.
thing chair. Something about take it.
Tamam işte chair varmış. Hikayeli alan bak ya demiş ki e, koltuk işte Part ikide var. O da demiş ki Stick'i demiş ki hani hikayeyle bir bağlantısı var mı? O da evet demiş. Like atmış.
Confirmed it.
Arkadaşlar sıfır dokuz da olabilir. sıfır dokuz da olabilir. Dafuk da olabilir. Dafuk'a da çok benziyor. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Başka yerde video görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Videoya geçiyorum. Hadi bay bay. Bay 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 bay. Videoda görüşürüz. Bay bay. Bay bay.